2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 76. Metnimizin ismi arkadaşlar Uçurtma Mevsimi. Hazırlık sorularında bir sorumuz var. En sevdiğiniz oyuncağınız nedir? Evet, burada en sevdiğimiz oyuncağımızı kendi sevdiğiniz oyuncağa göre cevap verebilirsiniz. Örneğin en sevdiğim oyuncak bez bebek, en sevdiğim oyuncak kumandalı araba, en sevdiğim oyuncak araba, en sevdiğim oyuncak oyuncak mutfak seti. Artık kendi fikrinize göre bunu belirtebilirsiniz. Şimdi metnimizi birlikte okuyalım. Uçurtma mevsimi. Zümrüdü anka, evet bakın uzun bir kelime. Zümrüdü anka kuşu sabahtan beri Kaf Dağı'nın üstünde neşe içinde uçuyor. Masalların sihir kuşuyum. Uçurtma mevsimi geldi. Çok mutluyum diye ötüyordu. Gerçekten de Kaf Dağı'ndaki ülkede uçurtma mevsimi başlamıştı. Bu ülkeden tam 5 mevsim yaşanırdı. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bir de çocukların çok sevdiği uçurtma mevsimi. Aslında uçurtma mevsimi yazın devamıydı. Bu mevsimde de etraf çiçek doluydu. Güneş gökte parıl parıl parlar, etrafa ışıklar saçardı. Ayrıca uçurtma mevsiminde Kaf Dağı'nın yamacında bir de şenlik yapılırdı. Uçurtma şenliği rengarenk bir sürü uçurtma gökyüzünde dans ederdi. İşte yine uçurtma şenliği başlamıştı. En güzel ben uçacağım, dedi sarı uçurtma. Kuyruğunu da şöyle bir salladı. Mavi uçurtma, bu kadar uzun bir kuyrukla mı uçacaksın? Dikkat et de bir yere dolanmasın, dedi. Sarı uçurtma ise, boşa konuşma, upuzun kuyruğumla rüzgarda süzüleceğim. Kısa kuyruğumla da sana çok güleceğim diye karşılık verdi ona. Gerçekten de mavi uçurtmanın kuyruğu oldukça kısaydı. Tam 5 tane rengarenk kuyruğu olan çılgın uçurtma ise, bende kuyruk çok, telaşa hiç gerek yok. Birinciyim birinci, gökyüzünde birinci dedi. Tüm uçurtmalar bir an önce uçmak için sabırsızlanıyorlardı. Minik beyaz uçurtma, ama ben uçmayı bilmiyorum ki, nasıl uçacağım? Kanat mı çırpacağım, kuyruğumu mu sallayacağım dedi. Buna tüm uçurtmalar çok güldü. Nazlı kırmızı uçurtma, kuş musun sen, kanat çırpacaksın. Oldu olacak bir de cik cik diye öt dedi. Sonra da ekledi. Sadece rüzgara kendini bırak ve gökyüzünün tadını çıkart. Tüm uçurtmalar kuyruklarını sallıyor, rüzgarla dans ediyorlardı. Tam o sırada bir sesle irkildiler. İmdat! Kurtarın beni! İmdat! Kısa kuyruklu mavi uçurtmaydı bu bağıran. Uçurtmacık bir ağacın dalına takılmıştı. Kısacık kuyruğu da ağacın dallarına dolanmıştı.
Ağacın dalındaki bir karga, gak, gak, kuş musun sen uçacak? Uçmaya özenirsen gak, sonunda böyle olacak diye ötüyordu. Gak gak karga diğer uçurtmaların ağaca doğru geldiklerini görünce korkup kaçtı. Uçurtmaların hepsi mavi uçurtmayı kurtarmaya gelmişti. Uzun kuyruklu sarı uçurtma ağacın dallarını tuttu. Beş kuyruklu çılgın uçurtma arkadaşı tutsun diye kuyruklarını uzattı. Nazlı kırmızı uçurtma şöyle bir çekti mavi uçurtmayı. Mavi uçurtma kurtulmuştu. Herkes çok sevindi. Sonra da tüm uçurtmalar neşe içinde uçtular. Gökyüzünün tadını çıkarttılar. Koray Avcı Çakman. Sayfa 81 birinci etkinlik. Burada görseli verilen kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazalım diyor arkadaşlar. Kuyruk, uçurtmanın uçmaya destek olan uzantısı, uçmasını sağlayan yardımcısı. İkinci kelimemize bakalım. Şenlik, coşkulu, gösterişli, eğlenceli anlamda da kullanabiliriz. İkinci etkinlik metinle ilgili sorular. Kaf Dağı'ndaki ülkede uçurtma mevsimi ne zamandır? Kaf Dağı'ndaki ülkede uçurtma mevsimi yazın devamıymış. Yani 5. mevsim uçurtma mevsimiymiş. İkinci soru. Sarı ve mavi uçurtmaların özellikleri nelerdir? Sarı uçurtma uzun kuyruklu, mavi uçurtma kısa kuyrukludur. 3. Mavi uçurtmanın başına ne geldi? Mavi uçurtmanın kuyruğu ağaca takıldı. Dördüncü soru. Mavi uçurtma nasıl kurtuldu? Sarı uçurtma dalları tutmuş, çılgın uçurtma kuyruğunu uzatmış, nazlı kırmızı uçurtma çekmiş. Bu şekilde mavi uçurtma kurtulmuş. Diğer sayfaya geçtik. Üçüncü etkinlik. Sınıf arkadaşlarınıza dörderli gruplar oluşturalım. Aşağıdaki yönergeleri takip ederek uçurtma yapalım diyor arkadaşlar. Burada malzemeler ve yapılışını anlatmış arkadaşlar. Siz de gruplar halinde veya bireysel olarak uçurtma yapabilirsiniz. Sayfa 83'te de yine aynı şekilde devamı var arkadaşlar. Evet, dördüncü etkinlik. Aşağıdaki cümleleri okuyalım. Altı çizili kelimelere dikkat ederek soruları cevaplandıralım. Uçurtma uçurtmak için rüzgar gerekir. Uçurtma uçurmak için yel gerekir. Evet, dikkat edin arkadaşlar. Aynı cümle ancak buradaki rüzgar ve yer kelimeleri değişmiş. Ancak cümlenin anlamı yine aynı. Bu kelimenin yazılışları aynı mı? Hayır. Anlamları aynı mı? Evet. Değişen kelime cümlenin anlamını değiştirdi mi? Cümlemizin anlamı değişmedi. Öyleyse yazılışları farklı ancak anlamları aynı olan kelimeler eş anlamlı ya da anlamdaş kelimeler diyoruz. B bölümünde ise buradaki verilen kelimelerin eş anlamlarını yazalım diyor.
Bu sene kış çok sert geçecek. Bu yıl kış çok sert geçecek. Anlam değişmedi. Yararlı işler yapalım, faydalı işler yapalım. Yararlı, faydalı anlam değişmedi. Vatanımı çok severim, yurdumu çok severim. Yine eş anlamlı. Al yanaklarım var, kırmızı yanaklarım var. Evet, al ve kırmızı kelimeler arkadaşlar eş anlamlı kelime olduğu için buradaki tüm cümlelerde anlam değişmedi. Sayfa 85, 5. etkinlik. Burada değerli öğretmenim ve sevgili arkadaşlar, evde iyi vakit geçirmek için ailemle çeşitli oyunlar oynuyorum. Bu oyunlar kutu oyunları, oyuncak arabalar, satranç gibi. Siz de arkadaşlar buna benzer içerikleri oluşturabilirsiniz. 6. etkinliğimizde ise buradaki cümlelerdeki yay ayraç ya da parantez ile gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini koyalım. Ahmet, Elif, Kerem. Dikkat etsiniz, burada isimleri sıralamamış. Sıraladığı için arkadaşlar özür diliyorum. İsimleri sıralamış. Sıraladığı için aralarına virgül koymamız gerekiyor. Ahmet, virgül, Elif, virgül, Kerem ve Sinem tahtaya gelin. Nokta. Şekeri, virgül, çikolatayı fazla yersek dişlerimiz çürür. Nokta. Bekir'in kedisi kaybolmuş. Bekir özel isim olduğu için gelen ineki kesme işaretiyle ayrılmış, kedisi kaybolmuş. Nokta. Annem eve ekmek, virgül, meyve, virgül, çay, virgül, şeker almış. Nokta. Cümlem bitti. Bahçeye Rabia'nın topu kaçmış. Rabia özel isim olduğu için kesme işaretiyle nın ekini ayırdık. Cümlemiz bitti. Noktayı koyduk. Kedim Minnoş on yavruları dün doğdu. Evet, Minnoş kedinin ismi olduğu için özel isim. Kesme işaretiyle un ekini ayırdık. Çantama defterimi, virgül, kitabımı ve dosyamı yerleştirdim. Nokta. Burak'ın topu dışarı kaçtı. Burak özel isim olduğu için un ekini kesme işareti ayırdım ve noktamı koydum. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.